Ne yapıyorsunuz kızlar? Ne yaptınız, benim yanıma mı geldiniz? <laughs> Kara kız, kara kız. Ölürüm ben sana, iki tane doğurdu. Ölürüm ben sana, gözlerini yerim yerim yerim. He, he. Bı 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 etme. Siyah kara kız böyle alacalı aynı kendi gibi doğurdu. <laughs> Bir tane de böyle sarıcık. Canım benim, ölürüm ben sana, gözlerini yerim ben seni. Ha, bir de böyle pamuk kedim var işte. Ha, benim kedim. Üç tane kaldı, başka da yok. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar olsun.
İyi olur.
Hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar olsun.
Fotoğraf nereden? Bu fotoğrafım benim nişan fotoğrafım.
Bütün dualarımız e, kabul olsun, günahlarımız affolsun, tövbelerimiz kabul olsun, dileklerimiz kabul olsun. Gözümüzden, gönlümüzden geçeni Allah kabul eylesin.
Yetim indirim vardı.
Her şey gönlünüzce olsun. Allah sevdiklerimizi korusun. Allah e, savaşta olan Gazze halkını korusun.
Ben İzmit'ten geldim.
E, dünya barış dolu bir dünya olsun inşallah, savaşlar olmasın. Bu cumalar niyetine bunu diliyorum.
Çok güzel bir düşünce.
E, halimize şükürler olsun. Allah e, sevdiklerimizin gözüne gönlüne göre versin. Bütün ölmüşlerimize rahmet olsun. Canım anamı, canım kızımı, damadımı, torunlarımı, ablarımı, kardeşlerimi, yeğenlerimi, bütün sevdiklerimi Allah korusun.
Yarım turan vardı. Düğünde beşi birliğe döndü.
Ee, Allah gözümüze gönlümüze göre versin. Hepinize hayırlı cumalar olsun. Hayvansever dostlara da selamlar. Lütfen cuma günleri hayvanlarımızı unutmayalım. Hayvanlarımızı sevelim, koruyalım, sözü lafta kalmasın. Lütfen onlara evinizde artan yiyecekleri temiz bir kap içinde çöp kenarlarının altına korunaklı bir şekilde yağmur almayan bir yere koyalım. Ee, yanlarına böyle sıkıştıralım.
Onu ayrıyetten
Ee, taş koyalım veya sıkıştırıcı bir şey koyalım. Rüzgarda uçmasın, yağmur almasın.
iki bin beş yüz T L.
Karınca kararınca pet shopçulardan, e, baharatçılardan kuru mamalar satılıyor. E, bakkallarda, marketlerde de bulunuyor. Yaş mamalarda satılıyor. Karınca kararınca gücünüz yettiğince alınız. E, bir kap, temiz bir kap içindeki çöp altlarına koyunuz. Temiz bir kap içinde ayrı bir kapta su koyunuz. Yiyeceklerinizi çöpün içine atmayınız. Hayvanlarımız çöpün içine girince e, her tarafları kirleniyor ediyor. O yüzden hayvanlarımız sokakta aç susuz. Onları düşünelim lütfen. E, onlara yiyeceklerimizi verelim. Dünyanın en sevap şeyi hayvan beslemektir. Aç hayvanları doyurmaktır. E, aç insanlara yardımcı olmaktır. Bunları unutmayalım. E, yaralı bir hayvan gördüğümüzde yüz elli üçü arayalım veya bağlı bulunduğumuz ilçeleri, belediyeleri arayalım. Hayvanlarımıza yardımcı olalım. Ben de e, bir tane kediyi verdim. Sokak kedisine. İnşallah iyidir. Karabağlar Belediyesi'ne de buradan selamlar, saygılar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Bütün çalışanlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. Hayvanlara bakıyorsunuz, hayvanları alıyorsunuz, götürüyorsunuz, iyileştiriyorsunuz. Ve belediyelere sesleniyorum. Çöp altına lütfen e, mama kabı çivileyiniz.
E, ikili olacak şekilde hurdacılar alıyor kabları götürüyor, olmuyor. E, hurdacılar almayınız diyoruz e, ama göremiyoruz. Rüzgarda uçuşuyor. E, o yüzden mama kabı çivileyiniz. Herkes ikili olacak şekilde. Her ilde de bunu yapınız. Herkes mama kor, su kor. E, bunları unutmayalım lütfen. Çok çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. İzmir'den selamlar, saygılar diliyorum. Yazılarınızı WhatsApp sayfama bekliyorum. E, incik boncuk tasarımlarım oluyor. İsteğinize göre e, body süslemeleri, havlu süslemeleri, e, bereler, atkılar, incikler, boncuklar böyle yaptım işte. E, satışlarımız oluyor. Beni arayınız. Ona göre e, ya kargoyla ya e, elden teslimle görüşür anlaşırız. Evet, kapatıyorum. Böyle İnşallah kedim iyidir. Şimdi bak Karabağlar Belediyesi'ni arayacağım.
Başlayalım aslanım.
Kapatıyorum. Annesinin güzelleri. Allah hepinizi korusun yavrularım. Allah bütün sokak hayvanlarını da korusun. Sizi de korusun. Evet, kızlarım benim çok güzeller, çok güzeller. Etme, etme. Uykudan da uyandırmak istemiyorum ama Allah'ım yavrum. Bücünü bücünü yer açmışlar bunlar. Fena fena. E, küçücük küçücük pıtı pıtı oynuyor daha. Daha kaç günlük oldular? on beş günlükler daha. Ölürüm ben size. <laughs> Yerim ben sizi. Soğuklarda doğdunuz. Annesinin güzelleri. Nisan, Mayıs ayında doğmadınız. <laughs> Küçücük küçücük bunlar. Çok üzüldüm kedime de. Hiçbir hayvan ölmesin. Tamam anne, tamam anne orada, anne orada. Annesi, annesi, bak annesi. <laughs> Mercan, bak annem. Yürü kızım, bunların yeri burası aslında. Getirmiş, yastığıma gelmiş ben uyurken. Hadi kapattım.